Benim yareme melhamı, boşuna vurmayın benim yareme melhamı. Çaresi kalmamış gayli bu dünyada, çaresi kalmamış gayli bu dünyada. Terk ettim gidiyorum sılayı, terk ettim gidiyorum sılayı. Karanlıktır yollarım, karanlıktır yollarım. Kararın ihrardan olur hallarım, kararın ihrardan olur hallarım. Ali'nin hali hüzündür hüzün hüzün. Derdine yoktur çözüm, derdine yoktur çözüm. Yaşım geldi kemala, yaşım geldi kemala. Zindan oldu dünya yüzü bana. Zindan oldu gayli dünya yüzü bana. Topraktan da selam geldi bana. Topraktan da selam geldi bana. Hatırla. Hatırla dur bunu her zaman.